Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yanımızda değerli bir kardeşimiz var. Hoş geldin, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
Eyvallah, Miraç TV yayınındasın. Yayınlarımızı izliyor musun?
İzliyorum abi.
Eyvallah. Memleket neresi?
Bartın, Amasra,
Bartın neresi? Bartın Amasra. Amasra'ya, Bartın'a buradan selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Gökhan Yalçın.
Gökhan Yalçın.
Evet.
Gökhan yaş kaç?
Yaş 55.
Allah sağlık versin. Gökhan kimin oğlu?
Mustafa.
Anne baba sağ mı?
Baba rahmetli oldu da anne sağ.
Allah rahmet eylesin. Annene de Allah sağlık versin. Kaç kardeşsiniz?
9.
9 maşallah. Eski insanlar cesur. Hepiniz sağ.
Sağ.
Allah sağlık versin. Bartın'da doğdun.
Bartın'da doğdum.
Bartın'da doğdun. Evlisin.
Evet.
Kaç çocuk var?
İki kız bir oğlum var.
Oo maşallah, Allah batlarını açık etsin. Hanım kimlerden?
Bu da Bartın'da.
Bartın'dan. Senin zamanla evlilikler nasıldı? Yok ha.
Aynen.
Sevdalık oldu mu? Görücü usulü mü? Kaçırdın mı hanımı?
Kaçırdım.
<laughs> Helal olsun. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Yani sevdalık sürdü mü bayağı? Bir
İki sene sürdü.
iki sene sürdü. Öyle de herkese soruyoruz. Herkes değişiyordu. Kimisi kaçırdı. Kimisi hiç haberi olmadan eve gelmiş. Eskiden öyleydi ha, biliyorsun da.
Evet, evet.
Önemli olan gönül, kalp güzelliği, ahlak değil mi?
Evet.
Oldu da güzellik geçicidir.
Aynen.
Ne işle uğraştın bu yaşa kadar?
Tekstil, emekli.
Tekstilde çalıştın. Kaç yıl?
30
Maşallah emekli oldun.
oldu.
Allah sağlık versin. Güle güle yemeği nasip eylesin. Şairlik var mı sende? Şairlik, türkü mürkü, Bartın'dan iyi sanatçılar çıkar.
Yok. Yok, ben söylemedim.
Kaç yıldır Habibler'desin İstanbul'da?
Ben 35 sene.
30. Bayağı zaman geçti. Bayağı demek. Ben hemen 40'a yakın burada esnaflık yapıyorum. Sen de o zamandan beri, o zaman bayağı delikanlıydık değil mi?
35 sene. Evet, evet.
Evet, zaman çabuk geçiyor.
Geçiyor abi, su gibi.
Evet, zaman çabuk geçiyor. Amcalar, dayılar var mı sağ böyle? Yani ölümü değil.
Amca vardı, rahmetli oldu. Dayılarım bir tanesi vefat etti. Bir dayım var işte.
Allah rahmet eylesin. Dünyanın kanunu değil mi? Dünyanın kanunu.
Aynen.
Çocuklardan evli var mı kızlardan?
İki kız evli, oğlum bekar.
Oo maşallah. Kızlar damatlar nerede damat?
Bartın.
İkisi de var.
İkisi de Bartın.
Ha, dışarıya çıkmadı yani.
Yok.
İyi bakalım. Torun kaç tane?
Torun 5 tane.
5 tane maşallah. Dedeyi seviyorlar.
Evet.
Evet. Torun seviyor. Benim de 2 tane var. Kızlar iyi yani. Kızlar gerçekten.
Evet.
Erkeğin yeri her kızın yana kız farklı. Babayla seviyor. Allah nice sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Daha nice torunları görmeyi nasip eylesin. Gönül yaşın kaç Gökhan?
Gönül yaşım aynı.
Böyle bu adam 80 yaşına soruyoruz. Gönül yaşım 25-30 diyor. Nasıl oluyor?
40 değilim ben de.
Sen 40 desin yani değil mi?
Evet.
Biraz. Ben rahatsızlık geçirdim. Bu arada geçmiş olsun.
Evet, evet. Sağ ol.
Nasıl şu anda sağlığın?
İyi Allah'a şükür. Tedavilerime gidiyorum.
İyi, tedavi ihmal etme. Ne zaman anladın bu rahatsızlığı? Kaç sene oldu?
3 seneyi geçti.
3 senedir. Yani
Bir ağrı vurdu sağ tarafımdan.
sağ tarafın ağrı vurdu.
Ağrı vurdu.
Gittim doktora.
İşte.
İyi zamanla şey yaptım da tedavisini.
Evet.
O biraz daha kiloluydum. O biraz zayıflattı seni değil mi?
Zayıflattı.
Yemek yiyorsun.
Şu anda biraz az yiyorum.
Az mı yiyorsun?
Az yiyorum.
Ha, biraz yemeğe dikkat et.
Evet.
Değil mi? Yemeğe dikkat et. Ne zaman memlekete gidiyorsun? Yarın akşam.
Bu akşam.
Ha, bu akşam. O güzel. Böyle git Bartın'a. Bartın'da güzel ha, Karadeniz değil mi?
Evet, sahil bizim burası.
Sahil, evet. Bizim çok Karadeniz var orada biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Buradan sizi izleyenlere, sevdiklerine ne mesaj vermek istersin?
Beni izleyen de bütün arkadaşlarıma, herkese selam söylüyorum.
Miraç TV yayınlarımızı ne konu yani beğeniyor musun?
Miraç TV yayında. Beğeniyorum Miraç TV'yi.
Yani niye arkadaşlarını görüyorsun değil mi?
Seyrediyorum, izliyorum, takip ediyorum, takip ediyorum.
Siz de burada bugün aldık. Niye? Bir hatıra, anı. Değil mi?
Evet.
Eskiden resim alıyorduk, şimdi canlı görüntüyle.
Evet.
Arkadaşlarım Avrupa'da her yerde sizi izleyince özlemlerini gidermiş olacak değil mi Gökhan?
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Eyvallah değerli izleyiciler, yayını Habibler merkezden gerçekleştirdik. Amasralı, evet, Amasra Bartınlı Gökhan Yalçın.
Gökhan Yalçın.
Yalçın gibi adam, Yalçın değil mi? Niye? Soy isim de güzel ha, Yalçın.
Evet, Yalçın.
Yalçın'la gerçekleştirdik. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilere Gökhan görüşmek üzere tabii.
Teşekkür ederim abi.
Selamlar, sevgiler. Bir yakışıklı salla kameraya yayına çıkalım. Teşekkürler.